İyi Yürekli Dev Memo. Memo bir devdi. Kentin en pasaklı deviydi. Hep aynı kahverengi sandalları ve aynı yamalı elbiseyi giyerdi. Üzüntüyle "Keşke kentin en pasaklı devi olmasaydım" derdi. Ama bir gün Memo yeni bir dükkan gördü. İçi güzel giysilerle doluydu. O da kendine güzel bir gömlek, güzel bir pantolon, güzel bir kemer, çizgili bir kravat, kenarları baklavalı birkaç çift güzel çorap ve bir çift gıcır gıcır ayakkabı aldı. "Artık kentin en yakışıklı devi oldum," dedi gururla. Memo çıkarken dükkandan eski giysilerini geride bıraktı. Tam eve gidecekti ki kulağına bir ses çalındı. Kaldırımda kederle iç geçiren bir zürafa duruyordu. Memo, "Söyle bana derdin ne?" diye sordu. "Boynumdan dertliyim," dedi zürafa. "Çok uzun, üşüyor çok da. Keşke boynuma saracak, onu sıcak tutacak uzun bir atkım olsa." "Hadi dert etme bunu," dedi Memo ve çıkardı boynundan çizgili kravatını. "Zaten çoraplarıma da uymuyordu," diye ekledi ve kravatı zürafanın upuzun boynuna birkaç kere doladı. Memo'nun yeni kravatı mükemmel bir atkı olmuştu. "Çok teşekkürler," dedi zürafa. Memo yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Ama bir bakın bana tepeden tırnağa. Bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala. Memo derenin kıyısına geldi. Bir teknenin içinde mızıl mızıl meleyen bir keçi duruyordu. Memo, "Söyle bana derdin ne?" diye sordu. "Yelkenimden dertliyim," dedi keçi. "Fırtınada parçalandı gitti. Ah, keşke teknemin iyi bir yelkeni olsaydı. Sağlam ve yepyeni." "Hadi dert etme bunu," dedi Memo ve yeni beyaz gömleğini çıkardı. "Zaten durmadan belimden dışarı sarkıyordu," dedi ve teknenin direğine bağladı gömleğini. Mükemmel bir yelken olmuştu. "Çok teşekkürler," dedi keçi. Memo yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. Ama bir bakın bana tepeden tırnağa. Bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala.
Memo harabeye dönmüş minik bir evin yanına geldi. Evin önünde minik yavrularıyla bir beyaz fare duruyordu. Hepsi ciyak ciyak ağlıyordu. Memo, söyleyin bana nedir derdiniz diye sordu. Evimize üzülüyoruz diye sızlandı anne fare. Tutuştu, yandı, kül oldu. Kalmadı başımızı sokacak bir köşe. Ah, yeni güzel bir evimiz olsaydı keşke. Memo, hadi dert etme bunu dedi ve gıcır gıcır ayakkabılarından birini çıkardı. Zaten ayağımı vuruyordu dedi ve anne fareyle yavruları ayakkabının içine yerleştirdi. Ayakkabı mükemmel bir ev olmuştu. Çok teşekkürler diye bağırdı fareler. Memo artık seke seke yürüyordu ama bunu hiç dert etmedi. Sekerek yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. Ayakkabım ev oldu küçük beyaz fare ailesine. Ama bir bakın bana tepeden tırnağa. Bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala. Memo bir kampinge geldi. Çadırlardan birinin yanında ağlayan bir tilki duruyordu. Memo, söyle bana derdin ne diye sordu. Uyku tulumumdan dertliyim dedi tilki. Bir su birikintisine düşürdüm onu. Keşke içi sıcacık kuru bir uyku tulumum olsaydı. Haydi dert etme bunu dedi Memo ve kenarları baklavalı çoraplarından birini çıkardı. Zaten ayaklarımı gıdıklıyordu dedi ve tilki hemen çorabın içine girdi. Çorap mükemmel bir uyku tulumu olmuştu. Çok teşekkürler dedi tilki. Memo sekerek yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. Ayakkabım ev oldu küçük beyaz fare ailesine. Çoraplarımdan biri yatak oldu tilkiye. Ama bir bakın bana tepeden tırnağa. Bu kentte benden yakışıklı dev bulamazsınız hala. Memo vıcık vıcık bir bataklığın yanına geldi. Tam orada bir köpek uluyarak ağlıyordu. Memo, söyle bana derdin ne diye sordu. Derdim bu bataklık dedi zavallı köpekçik. Geçmeliyim karşıya ama balçığa saplanıyorum her defasında. Keşke güvenli, kuru bir yol olsaydı.
Hadi dert etme bunu dedi Memo ve yepyeni güzel kemerini çıkardı. Zaten göbeğimi sıkıyordu dedi ve kemeri bataklığın üzerine serdi. Kemer mükemmel bir yol olmuştu. Çok teşekkürler dedi köpek. Bu arada rüzgar çıktı ama Memo hiç umursamadı. Sekerek yürürken eve doğru kendi kendine bir şarkı mırıldanıyordu. Kravatım atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Gömleğim yelken oldu keçinin teknesine. Ayakkabım ev oldu küçük beyaz fare ailesine. Çoraplarımdan biri yatak oldu tilkiye. Kemerim yol oldu köpek için bataklığın üstünde. Ama a, pantolonum düşüyor yere. En çok üşüyen devim bu kentte. Memo birdenbire titremeye başladı. İçini bir keder kapladı. Yakışıklılığından eser kalmamıştı. Tek ayağının üstünde durdu ve düşündü. Geri dönmeliyim o dükkana. Başka giysiler almalıyım, dedi. Döndü gerisin geri ve seke seke dükkana gitti. Ama vardığında oraya dükkan kapanmıştı. Hayır olamaz diye bağırdı Memo. Kapının eşiğine çöktü ve yanağından aşağı bir gözyaşı döküldü. Şimdi eve dönerken rastladığı tüm o hayvanlar kadar üzgündü. Sonra göz ucuyla bakarken etrafa bir torba gördü. İçindekileri bir yerden tanıyordu. Memo torbaya yaklaştı. "Aa, elbisem!" diye bağırdı. "Benim eski emektar elbisem ve sevgili sandallarım." Memo hemen giydi onları. Eski giysileriyle çok rahat etti. "Kentin en rahat giysili deviyim ben," diye bağırdı ve eve dönünceye kadar yolda durmadan dans etti. Kapısının önünde yardım ettiği hayvanlar onu bekliyordu. Önlerinde çok büyük bir hediye paketi duruyordu. "Haydi gel Memo," dediler. "Aç hadi paketi." Memo paketin kurdelesini çözdü. İçinden altın yaldızlı kağıttan yapılmış çok güzel bir taç, bir de kart çıktı. "Kartın içine bak Memo," dedi hayvanlar.
Memo tacı başına taktı ve kartı açtı. İçinde şunlar yazıyordu. Kravatın atkı oldu üşüyen zürafanın boynuna. Gömleğin yelken oldu keçinin teknesine. Ayakkabın ev oldu küçük beyaz fare ailesine. Çorabın yatak oldu tilkiye. Kemerin yol oldu köpek için bataklığın üstünde. Bak, işte burada çok zarif bir taç. Sandallarına ve elbisene çok iyi uyacak. Kentin en iyi yürekli devine çok yakışacak.